Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir tarif uygulayacağız. Çikolatalı bol ıslak bir kek hazırlayacağız. Bugün ayrıca minik bir misafirim daha var ama şu anda burada değil. O da bize yardımcı olacak. Eğer daha önceki videolarımı izlediyseniz aynı kek tarifini çok güzel bir sos hazırlayıp üstüne dökeceğiz. Ve harika bir ıslak kek hazırlamış olacağız. Hadi yapımına başlayalım birlikte. 1,5 ölçü için gerekli olan malzemeler: 5 adet oda sıcaklığında yumurta, 1,5 su bardağı şeker, 2 bardak ve bir çeyrek bardak kadar un, 1 dolu su bardağı sıvı yağ, 50-55 gram kadar kakao, yani 3 yemek kaşığı kadar ya da 50 gramlık tek bir paket de kullanabilirsiniz. 300 milim süt, 200 milimlik sütlerden 1,5 paket olarak düşünebilirsiniz. 2 çimdik tuz, 2 çay kaşığı vanilya sütü kullanacağız. 10'ar gramlık 2 paketten de kabartma tozumuz var. Şimdi öncelikle şeker ile yumurtaları çırpacağız. Tarife başlamadan evvel sıvı yağ ile borcamınızı yağlayın. Her tarafını yağlayın, kenarlarını, altını komple. Ben büyük boy bir borcam seçtim. Size şimdi ölçüsünü söyleyeyim. 35 santim civarı kadar boyu var ve yaklaşık 27 santim kadar da eni var. Evet, bu aşamada ben sıvı yağ ile, ayçiçek yağıyla her tarafını yağlıyorum. Kenarlarını da yağlayın. Evet, her tarafını yağladık. Bu aşamada fansız alt üst ayarda fırınınızı ayarlayın.
Çırpalım anne, çırpalım.
Tamam. Şimdi yumurtaları kırıyoruz.
Yumurtayı kırmızı, değil mi anne? Evet.
Kaçan kabukları alalım.
Aldık. Şimdi burada sıra.
Ve şekerimizi de koyuyoruz.
Şeker koydum.
Şimdi bu ikisini yaklaşık 5 dakika kadar karıştıracağız hızlı devirde.
Karıştı yani, karıştı.
Evet, 5 dakika boyunca çırptık. Şimdi sıvı malzemeleri koyacağız içine.
Anne çok güzel.
Tamam. Evet, sıvı yağını koyuyorum. 240 milim sıvı yağ ediyor. Ve 300
Ben de dökmedim.
milim de sütü döküyorum. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Şimdi kuru malzemeleri elekten geçirerek karışımın içine koyuyorum. Bir bardak unu koyuyorum ve elekten geçiriyorum.
Eller geçiyor anne. Şimdi anne.
Çeyrek bardağı da koyuyorum. Onu da elekten geçiriyorum.
Geçiyor anne, geçiyor.
Ve karıştırmaya devam ediyorum. Homojen kıvama gelene kadar karıştırıyorum.
Şimdi diğer kuru malzemeleri koyuyorum. Unum. Kakaoyu da koyuyorum.
Kapıyı da koydum.
2 çimdik tuzu da koyuyorum. Tekrar bir karıştırıyorum.
Anneciğim.
Efendim.
Sen çok güzel yapıyorsun.
Ay çok sağ ol Cansu'şum. Evet, en son aşamada vanilya sütünü koyuyorum. Siz şekerli vanilin kullanacaksınız eğer kuru malzemeler kısmında 2 paket yani 10 gram kadar şekerli vanilin kullanabilirsiniz. Şimdi en son kabartma tozunu da koyuyorum. 2 paket 20 gram ediyor. Ve tekrar karıştırıyorum. Spatula yardımıyla şu kenarlarını da aldım, içine koydum ve tekrar bir karıştırıyorum. Evet, harcımız da hazır. Artık kalıba dökebiliriz. Evet, harcımızı döktük. Şimdi içindeki hava kabarcıklarının çıkması için birazcık vuruyorum. Ve en son bir şöyle üstünden o kabarcıklarını yok etmek için geçiyorum. Artık fırına verebiliriz. Fırının içinde orta seviyede koyuyorum. Islak kekin sosu için 3. bardağımı ilave ediyorum. Yani 750 milim süt ilave ettim. Bayağı bir ıslak bir kıvam istiyorum. Ve en son 2 dolu yemek kaşığı kakao kullanıyorum. Ve 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi kaşıkla şöyle bir karıştırıyorum ve çırpıcımla karıştırmaya devam ediyorum. Toz şeker eriyene kadar karıştıracağım bu şekilde. Eriyip erimediğini anlamak için bir kaşıkla tadına bakabilirsiniz. Evet, gayet erimiş. Sosumuz da hazır. Bu şekilde kek çıktıktan sonra üstüne dökeceğiz. Evet, kekimiz 45 dakikada pişti. Alt üst fansız ayarda pişirdim. 170 derecede. Şimdi ben aslında ocakta bunu kontrol ettim. Kürdanı ocaktayken batırdım ve içine hiçbir şey yapışmadığını fark ettim. Şöyle de isterseniz şuradan da bakalım. Şimdi keki ben kesiyorum. Ay çok yumuşak. Tam keke ben bayılıyorum. Şimdi bir kürdan yardımıyla deliyorum. Aralarından sos akması için. Zaten şu anda direkt fırından çıktığı için de bayağı sıcak. Evet, bu şekilde deldim. Şimdi bir kaşık yardımıyla sosumu döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde size dökün.
Gördüğünüz üzere kek sosu çekti. Şimdi üzerlerine Hindistan cevizi döküyorum. İstediğiniz şekilde Hindistan cevizi, badem unu, fındık unu ne isterseniz koyabilirsiniz. Böyle süsleyebilirsiniz siz de. Evet, bu şekilde hazır. Evet, kekimizin de yanları bu şekilde, her tarafına sos geldi. Harika gözüküyor bence. Islak kekimiz de bu şekilde hazır. Afiyet olsun. Evet, ilk dilimi aldım rahat çıkartmak için. Şimdi ikinci dilimi göstereceğim. Evet, ıslak kekimizin tadına bakıyoruz. Dokusunu görün. Çok yumuşak. 3 bardak süt döktük. Gördüğünüz üzere hepsini emmiş ve harika bir dokusu var. Gerçekten ıslak kekin hakkını veren bir kek. Evet, bugünkü tarifimizi de tamamladık. Bol çikolatalı ıslak kekimiz de bu şekilde harika gözüküyor. Kokusu enfes, öyle söyleyeyim. Bütün evi, hatta sokak kapısını komple bu koku sarıyor. Ben çok seviyorum. Zaten favori keklerimden. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.